Merhabalar kuzularım, tosunlarım, karışımlar ünitesini anlatmaya devam ediyoruz ve ikinci videodayız. Ne yapacağız peki? Çözelti çeşitlerinden bahsedeceğiz. Hangi özelliklerine göre, neye göre ayırıyoruz bu çözeltileri? Onlardan bahsedeceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Çözelti çeşitlerini de kendi içerisinde sınıflandıracağız arkadaşlar. Bunlardan birincisi derişimine göre çözelti çeşitleri. Şimdi burada bir derişim ifadesi var. Önce onu tanımlayalım arkadaşlar. Aslında derişimin bir sürü çeşidi var. Biraz sonra birkaç tanesini göreceğiz arkadaşlar. Gerçi bir sonraki videoda göreceğiz de. Ee, işte kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, e, P P M, P P B, mol kesri, ondan sonra işte molarite, normalite, formalite, iyon derişimleri gibi gibi bir sürü iyon, e, derişim türü var. Ama genel anlamda en temel bir tane tanım var arkadaşlar. Derişim dediğimiz şey birim hacimde çözülmüş madde miktarına biz derişim diyoruz. Derişimine göre de çözeltileri en temel olarak derişik ve seyreltik olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Derişik ve seyreltik. Ama hiçbir çözeltiye tek başına ne derişik diyebilirsiniz, hiçbir çözeltiye tek başına bir seyreltik diyebilirsiniz. Yani aslında derişiklik ve seyreltiklik bir karşılaştırma unsurudur. Bir çözelti başka bir çözeltiye göre derişik, bir çözelti başka bir çözeltiye göre seyreltik olabilir. Onun için e, herhangi bir çözelti size şöyle bir soru gelmez yani. Bir çözelti verilip bu çözelti derişik midir, seyreltik midir diye sormaz. Ancak şöyle yapılabilir. E, başka bir çözelti veya çözeltilerle karşılaştırması sorulabilir. Ya da çözeltiye e, bir işlem uygulanır. O işlem esnasında çözeltinin derişimi nasıl değişir, artar mı azalır mı şeklinde sorulabilir arkadaşlar. Peki devam. Tek başına bir çözelti derişik ya da seyreltik olarak sınıflandırılamaz. Bir çözelti başka bir çözeltiye göre derişik veya seyreltiktir. Yani aynı çözelti aslında buradan şu sonuç çıkıyor. Aynı çözelti derişik de olabilir, aynı çözelti seyreltik de olabilir. Örneğimizde olduğu gibi. Verilen örneğe baktığımızda arkadaşlar üç tane çözelti vermişiz. yüz elli gram suyun içerisinde otuz gram tuz çözmüşüz. elli gram suyun içerisinde on beş gram tuz çözmüşüz. yüz gram suyun içerisinde kırk gram tuz çözmüşüz. Böyle farklı çözeltiler verildiğinde birim hacimde, birim hacim denildiğine göre o zaman su miktarları aynı olacak. Çözülmüş madde miktarlarına bakmak lazım arkadaşlar. yüz ellide otuz ise kaçta tamamlıyor? Mesela elliye, e, hepsini elliye çekecek olursak. yüz ellide otuz çözünüyorsa burada elli gram suyun içerisinde kaç gram tuz çözünür arkadaşlar? üçte biri on gram tuz çözünür. Buraya geldim. yüz gramda kırk ise elli gramda ne kadar çözünür? yirmi gram. Bak elli gram suda yirmi gram, elli gram suda on beş gram, elli gram suda otuz gram. E, dolayısıyla derişimlere göre sıralayacak olursak en fazla tuz birim hacimde çözülmüş madde miktarı en fazla üçte olduğu için üç büyük, iki o da büyüktür birdir. Yani buradan şu sonuç çıkar. En derişik çözelti üç, en seyreltik çözelti birdir. Ama ikiye baktığımızda ikide daha ilginç bir durum var. İkinci çözelti üçüncüye göre e, seyreltik iken birinciye göre derişiktir. Dolayısıyla bu çözelti hem seyreltiktir hem de derişiktir diyebiliriz sevgili gençler. Devam.
Burada da derişimin nasıl değiştiği ile ilgili bir soru sorulmuş. Mesela doymamış bir potasyum nitrat çözeltisi, doymuş potasyum nitrat çözeltisi, katısıyla dengede olan potasyum nitrat çözeltisi. Şimdi önce bu doymuşluk doymamışlık ileride teferruatına gireceğiz ama arkadaşlar e, doymuş ne demekti? Çözebileceği maksimumu çözmüş çözelti. Daha fazla çözemeyecek çözelti. Doymuş çözelti dediğimiz bu. Yani sen bunun içerisinde potasyum nitrat ilave edersen çözünmez arkadaşım. Peki katısıyla dengede potasyum nitrat bu ne demek? Bu ise artık çözebileceğini çözmüş, çözemediği ne yapmış? Dibe çökmüş. Yani eğer çözebilseydi zaten dipteki katıyı çözerdi. Anlaştık. Şimdi ne yapılıyormuş bu çözeltilere? Birinci ve ikinci çözeltiye yavaş yavaş aynı sıcaklıkta potasyum nitrat katısı. Durdum. İlave edeceğiz. Buraya potasyum nitrat ilave ediyoruz. Buraya da potasyum nitrat ilave ediyoruz. Şimdi birinci çözeltiden başlayalım. Birinci çözeltide doymamış dediği için ne demek? Daha çözebileceği maksimumu çözmemiş. Dolayısıyla ilave ettiğim potasyum nitratı çözer. Dolayısıyla bunun içerisindeki tuz oranı artar. Tuz oranı arttığı için derişim ne yapar arkadaşlar burada? Artar. Ama ikinci de doymuş. Adam çözebileceğini çözmüş. Yani yiyebileceğini yemiş. Daha fazla yiyemiyor. Sen buraya potasyum nitrat ilave ettiğin zaman çözünmez. Ne yapar? Dibe çökmeye, katı halde birikmeye başlar. Yandaki, yani ikinci çözeltiye yukarıdan potasyum nitrat ilave edersen aslında üçüncü çözeltiyi elde etmiş olursun. Dolayısıyla burada derişim değişmez arkadaşlar. Geldim üçüncüsüne. Üçüncüsüne ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Üçüncüye ise dipteki katıyı çözecek kadar. Dikkat et bak. Dipteki katıyı çözecek kadar. Yukarıdan su ilave etmeye başladım. Su ilave ettiğim anda artık bu başlangıca geri döndüğümde buradaki su çözebileceğini çözmüş. Ama ben yukarıdan su ilave ettiğim zaman ilave ettiğim su buradaki dipteki katıyı çözecek midir arkadaşlar? Evet hocam. E peki su ilave ettim çözündü. Su ilave ettim çözündü. Sadece dipteki katıyı çözebilecek kadar. O zaman yine doymuş çözelti elde etmiş olursunuz. Öyle değil mi? Yani derişim buradaki katı bitene kadar su ilavesiyle derişim değişmez. Ama mesela burada katı olmasaydı, katıyı at. Katıyı olmasaydı yani ikinci çözelti gibi olsaydı su ilave ettiğim zaman tuz oranı azalacak. Tuz oranı azaldığı için de derişim azalacak. Ama burada tuz oranı azalmıyor. Su ilave ediyorum, dipteki katı çözünüyor. O zaman dipteki katı bitene kadar derişim değişmez. Ama ben dipteki katıyı bitirdikten sonra da su ilave etmeye devam edecek olursam derişim azalır. Bize ifade dikkat edin, dipteki katıyı çözecek kadar dediği için burada da derişim değişmez. Birinci de artar, ikinci ve üçüncü de değişmez. Yani cevabımız Bursa olur sevgili gençler. Evet, şimdi geldik ikinci B şıkkına, çözünürlüğüne göre çözeltiler. Burada bir ifade var, çözünürlük ifadesi. Çözünürlüğü on birinci sınıfta çok daha detaylı göreceksin. Hatta orada bir başlığımız var, sıvı çözeltiler ve çözünürlük diye bir başlığımız var. Orada çözünürlük nedir, çözünürlüğe etki eden faktörler nelerdir, onlarla ilgili problemleri falan tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama şimdilik bize burası için yeterli olan bölümü inceliyoruz. Çözünürlük dediğimiz şey yüz gram çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına çözünürlük diyoruz gençler. Bak yüz gram çözücüde, yani sen bin gram alsan da beni ilgilendirmiyor.
Ben yüz gramına bakıyorum. yüz gram çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarı. Mesela örneğin yirmi beş santigrat derece X tuzunun çözünürlüğü yirmi sekiz gram bölü yüz gram su olsun. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer sıcaklığımız yirmi beş santigrat derece ise ve elimizde yüz gram su varsa bu yüz gram suyun içerisinde maksimum en fazla taş çatlasın yirmi sekiz gram X çözebilirsin. yirmi dokuz gram atarsam yirmi sekizi çözünür, biri ne yapar? Dibe çöker. İşte buna biz çözünürlük diyoruz arkadaşlar. Peki bu verilen değere uyan çözeltilere ise doygun çözeltiler. Çünkü maksimumu çözmüş ya, yüz gram suyun olursa yirmi sekiz gram çözersen bu çözelti doygundur. Ama yirmi yedi gram çözersen daha doymamış. Niye? Daha bir gram daha madde çözebilir arkadaşlar. Bundan dolayı bu çözünürlük değerine uyan çözeltilere doymuş çözeltiler, bu çözünürlük değerine ulaşmamış çözel-, çözeltilere doymamış. Aştığı durum var mı? Var arkadaşlar. Ona da aşırı doymuş çözelti diyeceğiz. Nasıl oluştuğunu anlatacağız. Bir, doymuş çözelti. Belirli sıcaklıkta ve basınçta çözebileceği maksimum madde miktarını çözmüş çözeltiler. İşte örneğin yirmi beş santigrat derece X tuzunun çözünürlüğü yüz gram bölü kırk gram bölü yüz gram su olsun demişiz. Verilen çözünürlük değerine göre iki yüz elli gram suda yüz gram X tuzu çözündüğünde oluşan çözelti doygun. Neden? E çünkü yüzde maksimum kaç çözünüyor? kırk. E iki yüz elli gram suda ne kadar çözünür? X dersem iki buçuk katı, iki buçuk katını alırsanız X buradan kaç gram çıkar? yüz gram X çözebiliyor. E iki yüz ellide yüz gram çözmüşüz zaten. Bundan dolayı bu çözeltiye doygun çözelti diyoruz gençler. iki. Doymamış çözelti. Doymamış çözelti de çözünürlük değerine ulaşmamış. İşte burada da yirmi beş santigrat derece X tuzunun çözünürlüğü yirmi dört gram X bölü yüz gram su olsun. iki yüz gram suda kırk gram X çözünmesiyle oluşan çözelti doymamıştır. Neden? Yüzde maksimum yirmi dört çözünüyorsa ve doygun oluyorsa iki yüzde doygun olabilmesi için kaç çözmek lazım? kırk sekiz. Sen kaç çözdün? kırk. Daha kaç gram daha madde çözebilir arkadaşlar? sekiz gram daha madde çözebilir. Dolayısıyla bu çözeltiye de işte biz ne diyoruz arkadaşlar? Doymamış çözelti diyoruz. Üçüncüye geçince aşırı doymuş çözelti. Şimdi aşırı doymuş çözeltiye gelince aşırı doymuş çözelti ile ilgili söyleyeceğim ilk şey şu. Bu çözeltiler çok özel çözeltilerdir. Bir. Her maddenin aşırı doymuş çözeltisini oluşturamazsın. İki. Sabit sıcaklıkta oluşturamazsın. Üç. Bu üç şarta göre farklı farklı işlemler yaparak arkadaşlar aşırı doymuş çözelti e, hazırlayabiliriz. Nasıl hazırlıyormuşuz? Mesela sizin karşınıza aşırı doymuşla ilgili bir çözelti gelirse muhakkak ama muhakkak buraya bak, kalıbımı basarım, emin olabilirsiniz, altını çizerim, sadece şeker gelecek, tamam mı? Peki şekerin aşırı doymuş çözeltisi nasıl hazırlanır? Burada X tuzu için vermişiz ama şeker için vereyim ben. Şeker için yirmi beş santigrat derece çözünürlük değeri, atıyorum rakamları, seksen gram bölü yüz gram su olsun. Sonra seksen santigrat derecedeki şekerin çözünürlük değeri de yüz gram bölü yüz gram su olsun.
Bu ne demek? Sıcaklık yirmi beş ise oda koşullarındaysa yüz gram suda seksen gram çözünür. Sıcaklık seksen santigrat dereceye getirildiğinde yüz gram suda yüz gram su şeker çözünür. Peki anneniz şekeri nasıl hazır, şerbeti nasıl hazırlıyor şimdi evde? Önce bir tencere alıyor. İçerisine bir miktar su koyuyor. Sonra içerisine bol miktarda şeker atıyor, değil mi? Normalde onu karıştırırken görmüşsünüzdür belki. Dipte bir miktar şeker var. Sonra ocağın altını açar ve bir taraftan da karıştırır. Sıcaklık arttıkça şekerin çözünürlüğü artar. Mesela burası için düşündüğümüz düşünelim. Anneniz yüz gram su alsın ama içerisine yüz gram şeker atsın. Kaçta? yirmi beşte. Kaçı çözünür? sekseni. Geriye kalan yirmisi diptedir. Sonra anneniz sıcaklığı arttırır. Sıcaklığı arttırdı. İşte yüz santigrat derece yapalım hatta şurayı. yüz santigrat dereceye gelindiğinde yavaş yavaş kaynamaya başlar ve tamamı ne yapmış olur? Çözülmüş olur. Tamamı çözüldükten sonra anneniz onu kaldırır, tezgahın üzerine soğumaya bırakır. Normalde tekrar yirmi beş santigrat dereceye gelindiğinde kaç gram X'in yani şekerin çözülme, çökmesi beklenir arkadaşlar? yirmi gram şekerin çökmesi beklenir. Ama çöker mi? Çökmez. İşte böyle hazırlanan aşırı doymuş çözelti. Yani sabit sıcaklıkta değil. Önce sıcaklık artırılır. Daha fazla madde çözünür. Sonra yavaş yavaş soğumaya bırakılır arkadaşlar. Bu tür hazırlanan çözeltilerde aşırı doymuş çözeltiler diyoruz. Ve aşırı doymuş çözeltilerle ilgili bakın şurada bir cümle var. Ee, kararsızdır. Hocam bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Aşırı doymuş çözeltiler e, bir süre uzun süre bekletildiğinde fazladan çözülmüş madde dibe çöker. Bunu da görmüşsünüzdür. Dışarıdan aldığınız bir tatlıyı beğenmezseniz, kıyamaz atamazsanız eğer bir süre sonra o dipte şekerlenmeye başlar. Ya da reçelleriniz şekerlenmeye, bal şekerlenmeye başlar arkadaşlar. Onlar da işte fazladan çözülmüş şeker ne yapıyor? Dibe çöküyor. İşte bu duruma biz aşırı doymuş çözelti diyoruz. Yani böyle hazırlanan çözeltiye aşırı doymuş çözelti diyoruz. Kararsız olmasının sebebi de bu. Devam. Şimdi bir, derişimine göre derişik seyreltik. İki, çözünürlüğüne göre e, doymuş doymamış ve aşırı doymuş. Üç, iletkenliğine göre. İletkenliğine göre ise arkadaşlar elektriği ileten ve elektriği iletmeyen olmak üzere ikiye ayırıyoruz. E, elektriği iletebilmesi için bir çözeltinin elektriği iletebilmesi için çözeltinin içerisinde iyon bulundurması şarttır sevgili gençler. Tekrar söylüyorum, iyon bulundurması şart. Peki kimdir bunlar iyon içerenler? Bir önceki videodan hatırla. Asitler, bazlar ve tuzlar suda iyonlarına ayrışarak çözünüyor. Onun için iyon içeren çözeltiler yani asit, baz ve tuz çözeltileri elektrik akımını ileten çözeltilerdir. Örnek işte mesela H C L asidini almışız. Ortama H artı ve C L eksi vererek ne yapmış? Çözülmüş arkadaşlar. Sodyum hidroksiti almışız. Ortama Na artı ve O H eksi vererek çözülmüş. Aynı şekilde lityum nitratı almışız. Lityum artı ve N O üç eksi. Bak asit, baz ve tuz almışız. İyonlarına ayrışmış. İşte bunlar iyon içerdikleri için elektrik akımını iletirler. Lakin İyon içermeyen çözeltilere gelince yine buna örnek olarak vermiştik. Şeker, alkol, O iki gibi moleküler olarak suda çözünen, yani iyonlarına ayrışmayan. İşte bunlarda iyon oluşmadığı için arkadaşlar bunlar elektrolit olmayan çözelti sınıfına girer arkadaşlar ve elektrik akımını iletmez. Şu elektriksel iletkenlikle ilgili bir şey daha söyleyeyim gençler. Bunların iyon içeren çözeltilerin elektrik akımını iletmesi kimyasal değişmeye örnektir diyoruz. Ve örneklerimizle devam ediyoruz. Potasyum nitrat tuzu ile hazırlanan doygun sulu çözelti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bir kere çözelti olduğu için homojendir. Her yerinde aynı özelliği gösterir. Potasyum nitrat bir tuz olduğu için elektriği iletir. Su ilavesiyle derişim azalır. Doygun sulu çözelti. Dipte katıdan bahsediliyor mu? Hayır. Su ilavesiyle e, derişimi azalacaktır. Hacmi artacaktır çünkü. Potasyum nitrat ilavesiyle derişimi artar. Hayır, bu ifade yanlış. Çünkü doygun olduğu için daha fazla potasyum nitrat çözemez. Dolayısıyla derişimi değişmez. Cevabımız Edirne'dir. Devam. Yukarıda verilen çözeltiler ile ilgili e, çözeltilerden ikinci çözelti doygun olduğuna göre yirmi, ellide kaç çözünüyormuş arkadaşlar maksimum? yirmi beş. Peki ellide yirmi beş çözünüyorsa yüz ellide kaç katı? üç katı. yirmi beşin üç katı yetmiş beş çözmesi lazım. Ama biz kaç çözmüşüz? kırk. O zaman bu çözelti nasıl bir çözelti arkadaşlar? Doymamış çözelti. Buraya geldim. ellide yirmi beş çözünüyorsa iki yüzde dört katı. dört katını alırsak kaç çözülmesi lazım? yüz çözülmesi lazım. Bu çözelti de nasıl bir çözeltidir? Doymamış çözeltidir. Yani birinci ifade doğru. Üçüncü çözeltiden su buharlaştırılırsa doygun yapılabilir arkadaşlar. Evet, burada e, tuz, e, su fazla olduğu için suyu buharlaştırırsak doygun yapabiliriz. Yani deriştiririz. Şuraya da uyduğu anda oran elliye yirmi beş oranı olduğu anda olay bitmiştir. Birinci çözelti doyurmak için en az yirmi gram X tuzu ilave edilmelidir. Bak iki yüzde kaç çözülmesi gerekir demiştik? yüz. E biz kaç çözmüşüz? seksen. Kaç daha ilave etmek lazım? yirmi gram daha ilave etmek lazım. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabımız Edirne'dir. Devam. Şimdi nereye geldik? Mantığı anlama testimize geldik gençler. Soru bir. Çözeltiler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Homojen karışımlardır. Evet. Tek fazlıdır. Evet. Bileşenlerden en az biri her zaman sıvıdır. Yalan. Birden fazla fiziksel hal her fiziksel halde bulunabiliyor değil mi arkadaşlar? Yoğunluğu bileşenlerin miktarına göre değişir. Saf olmayan maddelerdir. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Yukarıdakilerden verilenlerden kaç tanesi suda moleküler çözünür demiş. İyonik çözünenler kimlerdi? Asitler, bazlar ve tuzlar. Aha bu vatandaş bir tuz iyonik çözünür. Bu da bir tuz iyonik çözünür. İyonik bileşik arkadaşlar bunlar. Ama O iki, alkol ve şeker moleküler çözünür. Yani bu, bu ve bu kaç tanesi oldu? üç tanesi oldu. Cevabımız Ceyhan oldu.
Soru üç. Yukarıda verilenlerden hangileri bileşik ve çözeltiler için ortaktır? İkisi için de ortak. Bileşik ve çözelti. Saf olma? Hayır. Bileşikler saftır. Tek fazlı olma yani homojen olma? Evet. T, hal değişim noktalarının sabit olması. Bu bileşik için evet ama çözelti için hayır. Doğru cevabımız yalnız iki yani Bursa'dır. <coughs> Soru dört. Yukarıda verilenlerden hangileri su ile homojen karışım oluşturur? Yani suda çözünür anlamındadır. Hatırla, homojen olabilmesi için çözünmesi lazım. Peki su nasıl bir yapıya sahipti? Polardı. Hangileri polar diye soruyor aslında bize. N H üç. N H üçe bak ikiden başlayalım. iki direkt çizerim. Bu apolar yapıya sahip. Neden? Karbon ve hidrojenden oluşanlar apolar. Burada da merkez atoma bakıyordum. Merkez atom değerli elektronların hepsiyle bağ yaptıysa apolar, yapmadıkları varsa polar. Mesela B H üçe bakalım. Bor atom numarası beş. Açıyorum. iki, üç. Son katmanda üç elektron var ve gördüğünüz gibi üç bağ yapmış. Dolayısıyla ee, bu vatandaş apolar yapıya sahip. Apolar olduğu için bu da suda çözünmez. Azota geldim. Azot iki, beş. Son katmanda beş tane var ama kaçını kullanmış? üçünü kullanmadığı iki tane olduğu için bu yapı polardır. E, bu molekül polar olduğu için de suda çözünür. Cevap Adana'dır. Soru beş. Yukarıda verilen karışımlar ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Alkol su. Alkol suyun içerisinde çözünür mü? Evet. Birincisi çözelti. İkincisi zeytinyağı suyun içerisinde çözünmez. Heterojen karışım. Üçüncüsü şeker suyun içerisinde çözünür. Yani çözelti. Bir ve ikinci karışım homojendir. Evet. İkinci karışım bileşenlerin molekül yapıları birbirine benzemediği için zaten çözünmez, değil mi? bir ile üçte benzediği için çözünme gerçekleşir. İkincideki çözünmemenin sebebi molekül yapılarının birbirine benzememesi. Üçüncü çözelti elektrolittir. Hayır. Değil mi arkadaşlar? Üçüncü çözelti hayır. Niye? Çünkü iyon içermiyor. Şeker moleküler olarak çözünür. Doğru cevabımız bir ve iki Denizli'dir. Devam. Bu testteki son sorumuz. Yukarıda verilen kapta X ve Y sıvıları birbirinin içerisinde çözünürken Z sıvısı X ve Y'de çözünmekte, çözünmemektedir. Ve Z sıvısı gördüğünüz gibi yukarıda, X ve Y karışımı aşağıda. Z yukarıda olduğu için yoğunluğu X Y karışımından daha düşüktür. X ve Y'nin molekül yapıları benzerdir. Doğru. Z sıvısının yoğunluğu X Y karışımından küçüktür. Doğru. X polar molekül ise Z apolar moleküldür. X polarsa bu da polar. Polar polarda çözünüyor. Bunun da ne olması beklenir? Apolar olması beklenir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabımız Edirne'dir. Devam. Bir mantığı anlama testimiz daha var. Yukarıda verilenlerden hangileri karışımların genel özelliklerindendir? Formülle ifade edilirler? Hayır. Fiziksel yollarla bileşenlerden ayrılır? Evet. Formülle ifade edilenler bileşikler değil mi? Karışanlar arasında oran belirli sıcaklıkta sabit değildir arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa'dır.
iki. Bir miktar amonyum nitrat iyonik bileşik bu suda çözündüğünde ortama N H dört artı iyonuyla N O üç eksi iyonunu verecektir arkadaşlar. Yeterli su içerisinde çözülmesiyle oluşan karışım ile ilgili homojendir. Evet. İyonik bileşik suda iyi çözülür. Hatta en iyi çözünenlerden bir tanesidir bu. Elektrolittir iyon içerdiği için evet. Ve <clears throat> amonyum ve nitrat iyonlarını içerir. Bu ifade doğru. Doğru cevabımız bir, iki, üç yani Edirne'dir. Tamam. Diğer bir soru. Bir kapta saf su var. Diğer kabın içerisinde ise arkadaşlar doygun sodyum hidroksit katısı, e, çözeltisi var. Niye doygun? Çünkü çözebileceğini çözmüş, çözemediği dipte. Yukarıda verilen A kabının katı N A O H, buraya N A O H ilave ediyoruz. N A O H. B kabına ise arkadaşlar sadece dipteki katıyı çözecek kadar su ilave ediyoruz. A kabında iletkenlik artar. Doğru. Çünkü saf su elektriği iletmez ama içerisine iyon geliyor. B kabında değişmez. Değişmez. Niye değişmez? Çünkü derişim değişmez. Su ilave ettim çözündü. Su ilave ettim çözündü. Dolayısıyla derişim değişmediği için e, iletkenlik değişmez arkadaşlar. Birinci ifade doğru. A kabında derişim artar, B kabında azalır. A kabında derişim artara kadar doğru ama B kabında derişim azalır ifadesi yanlış. Bundan dolayı ikinci ifade yanlış oldu. B kabındaki çözelti başlangıçta aşırı doymuş değildir. Aşırı doymuş da dipte katı olmaz gençler. Bir önceki anlattığımız aşırı doymuş da şerbette bir süre bekledikten sonra katılaşır. Ama o zaten artık aşırı doymuş değildir. Doymuş çözelti haline geçmiş olur arkadaşlar. Onun için cevabımız yalnız bir yani Adana'dır. Devam. Soru dört. Yukarı aşağıda verilen madde çiftlerinden hangisinin birbiri içerisinde çözülmesi beklenmez? Apolar, apolar. İki atomlu atomlar aynı. Polar, polar. Su polar, H C L iki atomlu atomlar farklı polar. Üç farklı atomdan oluşuyor. Polar, polar oldu. Apolar, karbon dört A grubu dördünde kullanılmış apolar. I iki de apolar. Bu da olur. Ama buraya geldiğinde karbon ve hidrojenden oluşanlar apolar, H iki O ise ne arkadaşlar? Polar, çözülmesi beklenmeyen Edirne olur. Hangisi elektrik akımını iletir diye sormuş. İyon içeren çözelti olması lazım. Cevabımız Ceyhan. Çünkü asittir. Asit çözeltisi de e, ortam H artı iyonu vererek çözünür arkadaşlar. Yani iyonik e, çözünür. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Diğerleri bak şu alkol. Bu da alkol. İkisi de alkol. Şu metil alkol, şu, şu etil alkol. Şu da iyonlarına ayrışmaz. Şu şeker zaten ayrışmaz. Şu da O iki moleküler çözünür arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Son sorumuz. Yukarıda verilen karışımlar ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Kolonya, alkol artı su, yani homojen karışım, yani çözelti. Sis, daha görmedik ama buraya koymuşuz. Açıklayalım. Sis dediğimiz nedir arkadaşlar? Su buharı, yani sıvı artı gaz heterojen karışımdır. Ee, kendisi bir nedir arkadaşlar? Aeresol yapıya sahiptir. Pirinçe gelince pirinç dediğimiz alaşımdır arkadaşlar. Alaşım katı katı homojen karışım, yani bu da bir çözeltidir. bir ve üç homojen iki karışım, e, heterojen karışımdır, doğru. iki de karışanlar kendi özelliğini kaybetmiştir.
Hayır. Bir kere birde de üçte de kaybetmemiştir. Karışımlarda bir karışanlar kendi özelliğini kaybetmez. O bileşikler için geçerli. Yalan. Üçüncüyü oluşturan bileş, e, bileşenlerin fiziksel halleri aynıdır. Pirinç katı katı karışım yani alaşımdır, metallerden oluşur. Bu ifade doğrudur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Ve karışımları da e, çözeltileri de sınıflandırmış oluyoruz arkadaşlar. Derişim türlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Pardon, heterojen karışım. Sırada heterojen karışımlar var. Heterojen karışımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.